Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? Merak edilenlerin hepsi sizler için analiz videomuzda olacaktır. İlk olarak videoya geçmeden önce Aşk Mantık İntikam dizisinin bitmesini istemiyorum diyorsanız bu videomu beğenin de aynı fikirde olan kaç kişiyi sayımızı böylece görmüş olalım. Yeni bölümünde Esra ve Ozan çifti Çağla ve Çınar'a rağmen tekrar bir araya gelecek. Ama bundan kimsenin haberi olmayacaktır. Zeynep ve Musa'ya bile bundan bahsetmeyeceklerdir. Ozan Çağla'dan ayrılana kadar ve Esra Çınar'ın kalbini kırmadan ondan ayrılana kadar beraberliklerini saklayacaklar ve adeta bir yasak ilişki yaşayacaklardır. Uzun zamandan beri ayrı olan bu güzel çiftimiz çok daha güzel günler beklemektedir. Çağla'nın Ozan'ın boşaması biraz fazla zaman alacak ve Esra Ozan ilişkisinde büyük bir engel olarak kalkacaktır. Analiz videom bu kadardı. Kanalıma destek amaçlı olarak abone olmayı unutmayın.